Lezzetli mi lezzetli tarifler için Sivas'tayız, Mersin'deyiz, Tokat'tayız, Adana'dayız, Erzurum'dayız, Giresun'dayız, Ankara'dayız, iki bin yüz metredeyiz, Nevşehir'deyiz, Bitlis'teyiz, Trabzon'umuzdayız. Hazırsanız lezzetli tavsiye başlıyor. Sivas'ın kadınları çok güçlü. Ben tablayı tutuyorum, masayı Asuman abla tutuyor. Bir Müslüman da konağı tutsun. Adım hiç bu kadar lezzetli olmamıştı.
Turgay Reis hoş geldin.
Ama şu karizmalara bak.
Karizma önemli değil. Önemli olan balık tutmak.
Duyduk duymadık demeyin. Belkıs abla akıtma yapıyor. Elinin hamuruyla kadın işine karışırsan böyle olur. Kulakkaya yirmi sekiz. Kulakkaya yirmi sekiz. Sağa çek, aman sola çek.
Turgay Bey uçarık dedim, kaçarık dedim. Adam dedi yapacağım.
Biz de varuk dedik.
Ha, o da varık dedi.
Edirne yemekleri halay vakti. Gördüğünüz gibi ne kadar emek var.
Turgay Başyayla'yla Lezzetli Tavsiye Cumartesi günü T R T bir'de.